Şuraya geç. Daha bir farklı hissedersiniz yani. Çok çok. Kesinlikle.
Bu bölge gerçekten çok muhteşem bir bölge. Şu an bulunduğumuz yer gördüğünüz gibi altında gölet olan bir yer. Bu şekilde burada birkaç tane göletlerinde bulunduğu alanlar. Ve inanıyorum ki buradaki şu an bu yürüyüşe katılan herkesin ömrü boyunca unutamayacağı keyifli bir gündür diye düşünüyorum. Bunu bütün Ankara'dan, işte çevre illerden bütün herkesi davet ederek burada yeni etkinliklere, yeni güzelliklere ev sahipliği yapıp ilçemizin, beldemizin daha güzel, daha yaşanılabilir, ziyaret edilebilir alanlar haline dönmesini sağlamak, onun önceliğini, onun tanıtımını yapmak.
Bu programda asıl olan amaç hem bir taraftan bir arada olalım ve birlik ve beraberlik anlamında güzel bir farklı bir gün geçirelim. Gayelerden bir tanesi bu ama bir diğer asıl gayemiz de Beypazarı'nın sadece doğal, sadece kültürel yapısından, tarihi evlerinden ibaret olmadığını, aynı zamanda da doğasıyla da çok farklı bir yapıya sahip olduğunu göstermekti. Bugün Beypazarı'nda son derece sisli ve kapalı bir hava varken bugün burada biraz daha rakım yükseldiğinde bir bahar havasında bulutların üzerinde bir doğa etkinliği gerçekleştirme şansına sahip olduk. Çok farklı ve güzel bir gündü.